Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, ONEMORE International firmasının mutlu marka elçisiyim ve bugün Antalya'dayız ve gerçekten çok ağır bir konuğumuz var. Gördüğünüz gibi çok e, lüks bir araç içerisindeyiz ve muhteşem bir kampta bulunuyoruz an itibariyle. Hüseyin Demir konuğumuz. Öncelikle kendisinin çok yoğun zamanından e, bir tık çalacağız ve kendisinin başarı öyküsünü ve bizlere neler tavsiye edeceğiyle alakalı güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Mutlaka videoyu beğen butonuna basın ve kanalımızı takip etmekten e, imtina etmeyin. Mutlaka abone olup e, çanı aktif edin. Evet Hüseyin Bey, öncelikle yayınımıza tekrardan teşekkür ederim.
Öncelikle dostum hoş geldin.
E, bizi böyle lüks bir araçta e, ağırladığınız için biz teşekkür ederiz. <laughs>
Senin bendeki yerin her zaman her daim ayrıdır. E, hayatımda da yerin ayrıdır.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
ONEMORE International'a başladığım zamanlar itibariyle samimiyet derecemiz artmaya başladı.
Aynen. <laughs>
İlk zamanlarda tam olarak ne yapmaya çalıştığını kestirememiştim doğrusu. Neden kestirememiştim? Ben toplantılarla alakadar olurken, misafirleri çağırırken, işte seminerler yaparken sen o dönemleri tam anlamıyla şeyle geçiriyordun yani. Neyle geçiriyordun?
Fotoğraf video çekerek oluyor.
İşte tripod, ondan sonra e, fotoğraf vesaire. Hani takip sayına bakıyorum altmış ve şu an bakıyorum altı bin.
<laughs> Neyin peşinde? <laughs> Ne, neyin peşinde?
altı bin beş yüz, yedi binlere falan ulaştı. Senin yapmaya çalıştığın olayı ben şimdi fark edebildim.
Eyvallah.
Dijital pazardan o kadar uzağım ki. İyi ki senin kadar değerli bir dostu tanıyorum. İyi ki varsın.
Eyvallah.
Hem de ONEMORE International şirketinde de master kariyerine gelerek hem kendini hem, hem de bizleri onur ettin.
Eyvallah.
Bu da bizleri ekstra mutlu etti. Hani e, bir şeyleri e, biz göremedik orada ama sen onları fark ettin. E, bizlerin yapmış olduğunu da üstüne koydun.
Eyvallah.
Daha harika bir şey çıkarttın. İyi ki varsın. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi şunu konuşalım. Benim bazen fark etmediğim, sizin çok kaliteli ve güzel yaptığınız ve bunu yüksek kariyerlerle ve yüksek gelirlerle taçlandırdığınız bazı sırlarınız var. Bunu biliyorum. Sonuçta ONEMORE International firmasında çok başarılısınız ve bu anlamda bizlere öncelikle bize bu sektör içerisinde ya da bu firma içerisinde neler yapmamız gerektiğini biraz açıklarsanız.
Evet.
Çünkü üç buçuk dört yıl oldu yanılmıyorsam ONEMORE International firmasındaki serüveniniz.
Evet. Evet.
Bu süreç içerisinde çok ciddi gelirler kazandınız fakat o gelirlere gelmeden önce ciddi eksilerdeydiniz.
Evet. Evet.
O eksilerden kurtulmak ve üzerine ciddi kat, ciddi artılar katarak neleri doğru yaptınız? Onları değinebilirsek.
Ya çok güzel bir yere değindin. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Mesela neler yapmamız gerektiğinden daha çok neleri yapmamamız gerektiğini bilmemiz bizi daha çok başarıya doğru itiyor. Şimdi neler yaptığımız veya neler yapmamız gerektiğiyle alakalı herkesin bir şeyi vardır baktığınızda. Ben de bunlardan birkaç buklede değinmek isterim. Şimdi ben ticaret adamıyım, ben iş adamıyım. Benim iki bin yedi yılında başlayıp iki bin on dört yılına kadar İzmir'de devam eden altı tane mağaza, iki tane market, bir de club işletmeciliği yapıp iki bin on dört yılında ise böyle tam böyle her şeyimi hayal ettiğim bir yaş sınırı vardır ya, otuz yaşıma kadar her şeyimi yapacağım. otuzundan sonra da hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum, yatacağım. Hani sistemi kuracağım ve yatacağım diye düşündüğüm yaş sınırına geldiğim zaman ne oldu biliyor musun?
Evet. Olay.
Ben eksi iki milyon borçtaydım.
Ruhen kendimi yetmiş hissediyordum.
Of.
Ee, bedenen zaten az çok fark ediliyordur. Yine şükürler olsun One More'un ürünleriyle biraz toparladık kendimizi. Ee, çok kötü bir psikolojideyken parasız para nasıl kazanabilirim? Herkes parayla para kazanmanın yolunu gösterebiliyor. Arsa al, sat, ev al, sat, işte şunu şöyle.
Abi param varsa şunu yap, bunu yap.
Tabii ki yani baktığın zaman önemli olan parasız para kazanmanın yoluyla alakalı.
Paran olmadan ne yapacağız abi? <laughs> Çok güzel bir yer abi.
Her şey tam böyle elden gitmediği dönemlerde çok kıymetli ve çok değerli bir arkadaşım bana network marketing sektörüyle alakalı bilgilendirme amaçlı bir toplantıya çağırmıştı. Ben de onu kırmadım, gittim toplantılarına katıldım. İki saat süren toplantının akabinde bir ürün alacağımı hissettim. Ve o ürünü aldım. Onun hatırını aldım. Ama o bana şunu söyledi. Dedi ki bu ürünü alıp almaman dedi farklı bir şey. Bu senin temel ihtiyacın dedi. Kullanırsın kullanmazsın ayrı bir şey ama dedi sen dedi bu sektörü öğrenmek için bana söz veriyor musun? Ya dedim ya bu arkadaş dedim beni çağırdı etti, girmemi bekliyordu, ürün almamı bekliyordu. Şimdi ben ürün almaya kalkıyorum, bu sefer bana diyor ki bir dur bakalım yerinde falan. Biraz orada ilgi, alaka, biraz da merak uyandı. Hemen akabinde dedim ki peki dedim benden ne istiyorsun? on beş gün boyunca dedi hayatında dedi hiç bilmediğim bir sektörde dedi seni de yoğuracağız dedi. Abi kardeş e, saygı çerçevesi içerisinde. Bunu kabul ediyor musun dedi. Onu kabul ettirmeden paramı şirkete yatırttırıp ürünümü çıkarttırmadı.
Süper.
Sözü verdim. Ürünümü aldım. on beş gün boyunca onun dediği şekilde eğitimlere katıldım. O an şunu fark ettim. Yani büyüklerimizin çok güzel bir tabiri var. Hani kolunda altın bileziğin olsun.
Aynen.
Bunu bizim yaş grubundaki arkadaşlarımız bilir ama hani çok daha genç arkadaşlarımız kolunda altın bilezik deyince acaba şu gerçek altınlardan falan mı algılıyorlar değil mi?
Ay falan. Olsa iyi olur. Yatırım şeklinde.
Vardır.
<laughs>
Ben de koluma altın bilezik olarak bu sektörü gördüm. Ama görmek mesele değil. Mesele gördükten sonra yapıp veya yapmamak. Ben sektörü görmüşüm, benimsemişim. Bir gün olur da işsiz ve parasız kalırsam bu ve buna benzer herhangi bir sektörde girip başarıya ulaşabilirim veya en azından karnımı doyurabilirim.
Her türlü dönebilirim yani.
Çünkü eğitimlere şunu söylüyorlardı işte öğrenirsen aç kalmazsın.
<laughs>
Öğretirsen iyi bir hayat yaşarsın. Öğretmeyi öğretirsen servet sahibi olursun.
Öğretmeyi öğret.
Bu benim aklımda kalan temel kelimelerden oluşmuş bir e, harf kümesi.
Çok iyi. Yani yapılması, yapılması gerekenlerden öncesi öğreneceğiz abi.
Aka evet.
Öğrenecek bir karar verip öğreneceğiz.
Evet.
Sonra öğreteceğiz. Sonra öğretmeyi öğretince de böyle bir e, ciddi bir yaşam kalitesi ve yaşam standartına, standartına ulaşabileceksiniz. Önemli. Not alabiliriz.
Şimdi akabinde ben tabii e, mağazalar elden gidince böyle hani işte o güne kadar seni arayıp sormayan bile ne iş yapıyorsun demeye başladı. Hani ben de hani bir iş yapmam gerekiyor diye düşündüm.
<laughs>
Yani bir şeyler yapayım en azından bir yerde çalışıyorum diyeyim.
Evet.
Girdim işte e, Optimum'da Kemal Tanca şubesine mağazada tezgahtarlık yapmaya başladık. Memnun değildim hayatımdan. Sadece O bana ne kazandırdı biliyor musun? O beni bana kazandırdı. Beni disipline etti. Sabah onda yemenin fırçayı, yediğim fırçayı. <laughs> Akşamleyin yarım saat erken çıkabilir miyim dediklerim, dediğim zaman yediğim fırçayı. İşte bugün izin kullanabilir miyim dediği, dediğim zaman hayır dedikleri zaman bu beni kırbaçladı, kırbaçladı, kırbaçladı.
Evet.
En sonunda dedim ki ben nasıl parasız para kazanabilirim? Çok düşündüm. Meğer hani böyle kolumdaki altın bileziği üstünde kıyafetlerim varmış.
Önemli bir soru. <laughs> Fark edememişsin. <laughs> Evet.
Edemedim. Bir gün böyle aa dedim kolumda bir altın bilezik var dedim.
Hemen sahaya çıkardım.
Hemen dedim onu ben değerlendirmeliyim. O arada bir bel fıtığı rahatsızlığına yakalandım. Öyle böyle dedi. Canım çok yanıyor benim. Doktor dedi ki ameliyat olman gerekiyor.
Aha.
Ben de ameliyattan kaçan bir insanım. <laughs> Ameliyat olmak istemiyorum çünkü o ameliyat olan arkadaşların tamamı müzdarip.
Evet.
Araştırmalarım sonucunda çok kıymetli, çok değer verdiğim ikimizin de sponsoru olan Ümmet Bey'le tanışıyordum zaten. O bana ONEMORE International ürünleriyle bahsedince, ürünleri kullanmaya başlayınca hayat kalitem arttı.
Evet, şey fark ettik yani. O
Sağlığımı toparladığımı düşündüm. Kendimi daha iyi hissettim. Daha iyi hissedince ürünün network marketing şirketlerinden birine ürünü olduğunu kendimi iyi hissedince bu ürünü almak istiyorum dediğimde fark ettim. Dedik bu bir network ürünü.
Evet.
O an ben böyle şok. Dedim ya dedim böyle bir ürün network şirketleri nasıl fark etmiş dedim. Hangi ülkeye ait?
Evet.
Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti'ne <laughs> ait.
Wow. Her şey üst üste geldi.
Dedim ya ilk defa bizim Türkler dedim bir şey buldular dedim ve ben çok sevindim. Hemen dedim bu işi yapmalıyız ve başlamalıyız.
Süper.
Tabii o ara e, başlamalıyız dedim ama hani bitik bir çevre, bitik bir durumdayım. Yani maddi manevi yıkık bir vaziyette.
Psikolojik.
Sadece bana iyi geldi ya. Ben bu ürünü kullanacaksam eğer mutlaka birileri bana soracak düşüncesiyle start verip başladım.
Süper. Şimdi bu e, başladıktan sonra zaten bir başarı kariyer merdiveni bayağı hızlı tırmandınız.
Evet.
Şey anlamında peki, yani geriye dönersek ne yapılmaması gerekiyor? Yani bu süreçte belki de yapılan hatalar neydi? Keşke şunları yapmasaydım ya da şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlar, özellikle ben şunu çok fark ediyorum. Sektöre giren birçok arkadaş bu işi kendi kafasına göre yapma eğiliminde ve çok hata yapıyorlar. Sen bu konuda ne söylemek istersin? Yani ne, ne, neleri yapmayalım?
O konuda şunu söyleyebilirim.
Yani iş ortaklarımızın
Kendi kafanı, gerçi insan bu konu biraz uç bir konu ama kendi kafanı annene babana güvenip bile rafa koyamazsın.
Evet.
E, Beynini rafa koyamazsın, mantığını rafa koyamazsın. Onlar senin anan baban olsa da hani rafa koyamazsın. Bu sektöre başladığın zaman kendi beynini, aklını, mantığını ne var ne yoksa her şeyi rafa koyacaksın. Bir beş altı ay boyunca sektörde işi bilen insanları dinleyeceksin. İşine geleni yapacaksın.
Kesinlikle. Yani bir birçoğunu dinlemek lazım.
Tabii ki birçoğunu dinleyeceksin, süzeceksin.
<laughs>
Şimdi sektör aynı. Kazanç planı ve ilkeler vardır şirketlerde. Sen şirketin ilkelerine riayet edeceksin. Kazanç planını doğru bileceksin, ürünlerini tanıyacaksın. Akabinde Alişan Bey'in tarzı dijital.
Evet. Bir, bir
Hüseyin Bey'in tarzı işte saha. Ümmet Bey'in tarzı karışık. İşte hani birinin tarzını alıp kendine entegre etmeye çalışırsan ben çok görüyorum.
sahne <laughs> modelleyebiliyoruz.
İşte Alişan, Alişan Konyalı internette duayenlerden işte çok iyi işler yapıyor, çok güzel paralar kazanıyor falan ama sen Alişan gibi profesyonel misin? Veya sahada işte Hüseyin'in akşama kadar koşturuyorsun, görüşüyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun.
Telefon görüşmeleri.
Benim kadar profesyonel misin? Sen ne yapacaksın? Sen çevrendeki insanları, özellikle sponsorlarını çok iyi tanıyacaksın. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben Ümmet Bey'in nerede kullanacağını bilirsem, Kenan Bey'in nerede kullanacağımı bilirsem, şirket sahiplerimi nerede kullanacağımı bilirsem, bilgilerini, deneyimlerini, doğru insanı doğru kişiyle bulaştırıp e, doğru zamanda kullanırsam çok daha faydalı olur. Şimdi örnek vereyim. Dijital pazarlama uzmanı bir arkadaş denk geldi bana. Sunumla alakalı diyelim. Buna ben kendim kendi tecrübelerime dayanarak gitmeye kalksam e, offside'a düşerim.
<laughs>
Burada ben senin bilgine, deneyime danışıp, tecrübelerine danışıp seninle beraber bu görüşmeyi yapsam çok daha sağlıklı geçer.
Evet.
Şimdi e, en önemli etkenlerden biri de şudur arkadaşlar. Baktığınız zaman ben ONEMORE International'la başladım ama ben bu şirkete başlarken bu şirketi bir yıllık görmedim.
Evet. Biraz daha.
Üç yıllık da görmedim. Beş yıllık da görmedim. Ben şöyle gördüm. Karım, kızım, çocuğum, torunum kim varsa onlara miras bırakabileceğim güvende olduğum bir liman olarak görüp bu işteki başarımın bir yıla, üç yıla, beş yıla sığdırmadım. Ne zaman olursa. Elbette ki benim bir hedefim vardı.
Evet.
Hedeflerimin arasında ilk bir yılla geldiğimde beş bin T L bir gelire ulaşmak haftalık varken haftalık yirmi yirmi beş bin lirayı kazanmak benim için bir hayaldi. Allah'a şükürler olsun, ürünün gücü ve şirketin gücüyle de bu kat kat fazlasıyla olmakla beraber en çok haz ettiğim yerlerden birisi şurasıydı. Mağazalarım varken on sekiz tane iş arkadaşım çalıştırabiliyordum en fazla yanımda. on dokuzuncusu geldiği zaman işte Alişan Bey tezgahtar lazım mı, Ahmet Bey lazım mı falan. Bu sefer düşüp onlara iş aramaya çalışıyordum.
Hmm.
Bulamıyordum çünkü yani. Çünkü kendi personelim de yeterli bana. Bu sektör sayesinde neye ihtiyacın var, işe mi ihtiyacın var? Gel beraber çalışıyoruz.
Herkese göre bir çözüm planımız var yani.
Tabii ki yani. Bir de şimdi e, insanlık var olduğu günden bugüne kadar insanların tek yapmış olduğu ticaret modeli, örnek verecek olursak, bu ürünü birisi yapar, toptan alır, perakende pazarlar. Üç tane işlemden geçer.
<laughs> Arada
Üç tane fatura kesilir. Üç tane vergi ödenir, tamam mı? İnsanlar tek şunu bilir. Kavun karpuz dahi olsa alırsın satarsın. Toptan perakende. Bu şekilde bir işleyişten yedi milyar insan bana şunu dediler. Ya bu kadar insan salak mı? Hayır abi, salak değil. Ben de salak değildim. Sadece fark etme duygum gelişmemişti. Yani fark etme duygum geliştikten sonra internetin gücünü fark ettim. Ben interneti var ya, emin ol sen hayatıma girdikten sonra birazcık daha fark ettim. İnternet, WhatsApp, YouTube videolar, Twitter, Instagram, bu kadar.
Facebook ve
Günde on saat telefon açıktır. Bunun dokuz saati oralarda geçmiştir. İnternetin gücünü fark ettiğim zaman şu benim aklıma geldi. Ben bir mağaza açsam, İzmir'in bir semtini açsam açmış olduğum yer dışındaki insanlar beni tanıyamayacak. Ama kesinlikle ben bunu internet üstünden yaysaydım çok daha uzaklara gidebilirdim.
Çok daha kısıtlı bir bölge. <laughs>
Network marketing sektörü yirmi birinci yüzyılın ticaret modeli. Yani bir de baktığımız zaman devir artık öyle bir devir ki ne kadar çalışırsan çalış beden gücüyle çalışıp kazanacağın paranın miktarı sınırlı.
Çok sınırlı hala. <laughs> Zaman da sınırlı, enerji de sınırlı.
Peki akıl gücüyle çalışıp kazanacağımız paranın sınırına bir şey yapamıyoruz değil mi? Onun ucu açık. Şu an bizim şirketimizde aylık bir milyon T L kazanan arkadaşlarımızın başlangıcına indiğim zaman haftalık beş yüz liradan başlamışlardır.
Son derece. Çok basit, temel bir başlangıçsa sınırsız gelir.
Kesinlikle.
<laughs>
Devamlılık, etkinlikler, kamplar, Vision Day mesela on dokuz Mart'ta olacak.
Evet, oraya da değinmiş olduk.
Harika bir etkinlik olacak. Orada da beraber olacağız.
<laughs>